Eğer halk egemenliğine dönüş olursa sivil demokratik anayasa yapalım diye yakın gelecekte önümüzde bu var. Eğer biz milli egemenlikten dönüş yapar, halk egemenliğine dönersek, kısaca söyleyeyim, bu federal sisteme gider. Bu üniter devletten federal sisteme geçiş demek olur. Federal sisteme geçişte alt kimlikçilik, alt milliyetçilikler ortaya çıkmasının bir sonucu olur. İşte yerel yönetimlerin güçlendirilmesi diye evrensel demokratik değerlere atıflar yapılarak bunlar söylem olarak karşımıza geliyor. Demokrasi tabii ki güzel, halk kendi kendini yönetmeli ama bugünün yaşayan toplumu yarınları düşünmeden devraldığı mirası nasıl bir zorlu yoldan geçerek onlar nasıl sahip oldular, bize devredebildiler diye düşünmeden, bugün demokrasinin gereği böyledir diyerek, millet olmak faşist bir anlayıştır <laughs> diyerek vazgeçerse, çok dilli, çok kültürlü, çok etnisiteli bir yapıya evet derlerse o zaman işimiz zor. Yani bugün yaşadığımız ekonomik krizler gelir geçer inşallah. Tabii ki çok zorlanıyoruz. Ve bu anlamda toplumsal çürümeyi hepimiz birlikte yaşıyoruz. İşte 100 liraya aldığının 1000 liraya çıkmasıyla övünen mi ararsınız? Emekli maaşlarıyla geçinmek zorunda kalan insanlar. Yani bir sürü derdimiz var. Ama bizim ekonomik dertlerimizin de ötesinde millet olmaya devam edecek miyiz, etmiyor? Türk milleti, yani bu tek millet diyoruz ya, bu tek milletin bir adı var. Bu addan biz vazgeçecek miyiz, koruyacak mıyız bu geçmişimizi, tarihsel birikimimizi, dilimizi, anayasanın 3. maddesinde güvence altına almak zorunda kaldığımız Türkçemizi? Değişmez maddelerle kendimizi korumak zorunda kalmışız. Bunlardan vazgeçmememiz gerek. Yani üniter devlet yapımızdan, dilimizden, cumhuriyetimizden, milli, bakın cumhuriyet halk egemenliği de olur, milli egemenlik de olur, fark etmiyor. İki türlü de cumhuriyet olabilir. Cumhuriyet olması için illa milli egemenlik olması şart değil teknik anlamda. Ama bu coğrafyada Türkiye eğer Türk milleti olarak yola devam etmekten vazgeçerse, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları bugün bizler yeni anayasa, sivil anayasa, demokratik anayasa diye biz ilk 3 maddeden vazgeçersek eğer, gelecek kuşaklara çok daha büyük çözümsüz sorunlar devretmiş olacağız. Yani ekonomik krizleri aşarız bir şekilde. Ama çok daha bence derin çözmemiz gereken ya da çözüyoruz derken daha beter yapmamamız gereken karşımızda başka sorunlarımız var.